Merhaba arkadaşlar, Öğrenme Psikolojisi 9. dersimizde tepkisel koşullanma ilkelerinden en çok karıştırdığımız ilkeler üst düzey koşullanma, birleşik koşullanma ve ön koşullanma üzerinde duracağız. Üst düzey koşullanma dediğimiz organizmanın bir uyarıcıya gösterdiği tepkiyi koşullu uyarıcının yanında verilen başka bir uyarıcıya da göstermesidir. Yani önce nötr bir uyarıcıyı koşullu uyarıcı haline getireceğiz. Daha sonra bu koşullu uyarıcının yanında başka bir uyarıcı vereceğiz, ona da koşullayacağız. Yani iki kere klasik koşullanma yapmış olacağız. Şimdi klasik koşullanma deneyimizde zili çalıyorduk, nötr bir uyarıcıydı, ardından eti veriyorduk. Daha sonra köpek salya tepkisini gösteriyordu. Bunu sürekli tekrar ettikten sonra tek başına zil çaldığımızda köpek yine salya tepkisi göstermeye başlamıştı. Yani nötr uyarıcı olan zil koşullu uyarıcı haline gelmişti. Biz buna klasik koşullanma, tepkisel koşullanma ya da bir nötr uyarıcıyı koşullu yaptığımız için birinci dereceden koşullanma diyorduk arkadaşlar. Daha sonra bunu üst düzey koşullanmaya taşıyacak olursak yanına bir uyarıcı daha vermemiz gerekiyor. Yani önce birinci koşullanma gerçekleşecek, sonra ikiye geçeceğiz. Odada önce ışığı yaktık. Işığı yaktıktan sonra zili çaldık. Köpek zil sesine koşullandığı için artık et devrede yok bakın. Zil sesine salya tepkisini gösterdi. Bunu sürekli tekrarladık. Önce oda karanlıktı, ışığını yaktık. Daha sonra zil sesini verdik ve köpek salya tepkisini gösterdi. Artık sadece ışık yaktığımızda köpek salya tepkisi göstermeye başladı. Bu duruma da ikinci dereceden koşullanma dedik. Neden? Çünkü ikinci bir nötr uyarıcı devreye girmiş oldu. Burada kafanızda şu şekilde kodlayın. Duygu bulaşması yaşanır. Yani nefret ettiğim biri vardır. Onun yanında başka birini görürüm, ondan da nefret etmeye başlarım. Sevdiğim biri vardır, onun yanında başka birini görürüm. Daha önce hiç görmemiş olsam bile onu da sevmeye başlarım. Veya çok güvendiğim bir insan vardır, beni biriyle tanıştırmıştır. Onun yanında gördüğüm için ona da güvenmeye başlamam üst düzey koşullanmadır. Önce bir şeye koşullanacağım, daha sonra yanındakine de aynı tepkiyi göstereceğim. Şimdi birleşik koşullanma, yani birden fazla uyarıcıya koşullanma dediğimiz. Normal klasik koşullanmada biz bir nötr uyarıcıyı alıp bir doğal uyarıcıyla eşleştirip onu koşullu uyarıcı haline getiriyorduk. Fakat birleşik koşullanmada iki nötr uyarıcıyı aynı anda ortama veririz. Yani bir taraftan odanın ışığını yakarken bir taraftan zil sesini verdik. Hemen ardından eti verdik bakın. Köpek ete karşı salya tepkisini gösterdi. Daha sonra biz zili çaldık, ışığı yaktık ve eti verdik. İki nötr uyarıcıyla eti sürekli eşleştirdik.
Tek başına zil çaldığımızda köpek salya tepkisi gösterirken tek başına ışık yaktığımızda köpek yine salya tepkisi gösterdi. Yani iki nötr uyarıcı aynı anda koşullu uyarıcı oldu. Eğer ki bunlardan birine koşullanıp diğerine koşullanmazsa o zaman gölgeleme olurdu. Hani seçim yapma demiştik. Geçmişte gölgelemeyi anlatırken o zaman gölgeleme olurdu. Hocam üst düzey koşullanmadan farkı ne? Üst düzey koşullanmada önce bir uyarıcıya koşullanıyorum. Daha sonra onun yanında gördüğüm başka bir uyarıcıya koşullanıyorum. Fakat birleşik koşullanmada aynı anda iki uyarıcıya birden koşullanıyorum. Şimdi ön koşullanma, yani duygusal ön şartlanma dediğimiz. Önceden eşleşmiş olan iki nötr uyarıcıdan biri koşullu uyarıcı haline geldiğinde diğer uyarıcının da koşullu uyarıcı haline gelmiş olmasıdır. Hocam bu cümle karmaşık, ne diyor burada? Burada şunu söylüyor. Şimdi köpeğin ortamında önce ışığı yaktık sonra zili çaldık veya ışığı yaktık zili çaldık beraber. İkisi de nötr uyarıcı mı? Nötr uyarıcı. Köpekte herhangi bir tepki var mı? Herhangi bir tepki yok. Niye? İki tane nötr uyarıcı. Ön koşullanma sorularını buradan yakalayacaksınız. Yani iki nötr uyarıcıyla köpeğe bir yaşantı geçittirdik. Daha sonra zil çaldım, eti verdim, köpek salya salgılıyor. Niye? Ete. Zil çalıp eti verdim. Bunu birkaç kere tekrar ettim. Artık zil çaldığımda köpek salya tepkisi gösteriyor. Peki soru şu. Şimdi köpeğe ben ışık yaktığımda salya tepkisi gösterir mi? Ya normalde göstermemesi lazım. Niye? Etle ışık hiç yan yana gelmedi. Fakat ben ışık yaktığımda da köpek salya tepkisi göstermişse. Bunun sebebi nedir? Zil koşullu uyarıcı haline gelmeden önce en başta bir ön koşullanma, ön yaşantı geçirmiş olduğu için ışık da koşullu uyarıcı haline gelmiş oluyor. Şimdi sorularımızda çok net ayrımını yapacağız. Hocam şu ana kadar tanım yaptım, deney anlattım. Tamam, şu ana kadar anlaşılmamış olabilir. Fakat bundan sonra anlamanız gerekiyor. Bundan sonraki cümlelerimize dikkat ediyorsunuz. Tarih dersinde öğretmenden dayak yedikten sonra tarih öğretmeninden korkmaya başlayan Hakan, ertesi gün tarih öğretmenini kimya öğretmeni ile birlikte görmüş ve kimya öğretmeninden de korkmaya başlamıştır. Şimdi paragrafı analiz edersek tarih öğretmeni çocuğa dayak attı. Tarih öğretmeni nötr uyarıcıydı. Dayak doğal uyarıcı. Çocuk tarih öğretmeninden korkmaya başladı. Bakın artık koşullu uyarıcı haline geldi. Buna ne diyoruz? Bu bildiğimiz klasik koşullanma. Bakın birinci dereceden koşullanma. Daha sonra diyor tarih öğretmeninin yanında kim görüldü? Kimya öğretmeni görüldü. Çocuk bak tarih öğretmenine korku tepkisi gösterirken yanında gördüğü kimya öğretmeninden de korkmaya başladı. Yani duygu bulaşması yaşanmış oldu. Eğer tarih öğretmenini arabasına binerken görseydi o arabayı gördüğünde tedirgin olmaya başlayacaktı. Tarih öğretmenini evine girerken görseydi o evin önünden geçerken tedirgin olmaya başlayacaktı arkadaşlar. Yani önce bir uyarıcıya koşullandı. Daha sonra yanında gördüğü diğer uyarıcıya aynı tepkiyi verdiği için üst düzey koşullanma oldu.
İyi dinliyoruz. Tarih ve kimya öğretmeni arama yapmak için sınıfa girmiş ve üzerinde sigara yakaladıkları Hakan'ı tarih öğretmeni dövmüştür. Bu olaydan sonra Hakan tarih öğretmenini gördüğünde de kimya öğretmenini gördüğünde de korkmuştur diyor. Şimdi iki tane nötr uyarıcı, tarih ve kimya öğretmeni sınıfa girdiler, arama yapıyorlar. O sırada üstünde sigarayı yakaladılar. Tarih öğretmeni beni dövdü ve dayağa karşı ben korku tepkisini gösterdim arkadaşlar. İki nötr uyarıcı ortamda mı? Evet. Tarih öğretmeni ve kimya öğretmeni. Ortama bir de doğal uyarıcı geldi mi? Evet. Şimdi bu olaydan sonra tarih öğretmenini gördüğümde korku tepkisi gösteriyorsam demek ki koşullu uyarıcı haline geldi. Kimya öğretmenini gördüğümde de korku tepkisi gösteriyorsam iki nötr uyarıcı aynı anda koşullu uyarıcı haline gelmiştir. Ondan dolayı cevabımız birleşik koşullanma olacaktır arkadaşlar. Kantinden tost almaya giden Hakan tarih ve kimya öğretmenini çay içerken görmüştür. Sana bu cümleyi boşuna vermiyor bakın. Bunu yakaladığın anda ön koşullanmaya gideceğim. Bak bu cümle boşuna verilmedi. Kantine gönderdim çocuğu. Tarih öğretmeniyle kimya öğretmenini yan yana gösterdim paragrafta. Daha sonra derste tarih öğretmeninden dayak yiyip korkmaya başlayan Hakan'a. Yani bakın şimdi önce iki nötr uyarıcı birlikte görüldü. Daha sonra nötr uyarıcılardan biri devre dışı kaldı. Yani kimya öğretmenini devre dışı bıraktık. Çocuk kantinden sınıfına çıktı. Ders tarih dersi. Tarih öğretmeninden dayak yedi ve tarih öğretmeninden korkmaya başladı. Peki kimya öğretmeninden korkması için bir sebep var mı? Aslında yok. Niye? Kimya öğretmeniyle dayak hiç eşleşmedi. Veya tarih öğretmeni korku tepkisi çıkaran bir uyarıcı olduktan sonra da kimya öğretmeniyle yan yana gelmedi. Çocuk en başta kantinde birlikte görmüştü. Sonra tarih öğretmenine koşullandı. Hakan ertesi gün okula giderken kimya öğretmenini görmüş ve ona karşı da korku tepkisi gösteriyorsa demek ki en baştaki ön yaşantıdan dolayı kimya öğretmeni koşullu uyarıcı haline gelmiştir. Evet, şimdi üst düzey koşullanma sorusuyla başlayalım. Normalde bu soruyu siz çözeceksiniz. Kendisini ısıran bir köpekle her karşılaştığında korku tepkisi veren bir çocuk birkaç kez bu köpeği sahibiyle birlikte gördükten sonra köpek yanında olmasa bile sahibini görünce de korku tepkisi vermeye başlamıştır diyor. Paragrafı analiz edelim. Köpek çocuğa saldırdı ve çocuk köpekten korkmaya başladı. Bildiğimiz klasik koşullanma bak, birinci uyarıcıya koşulladık. Şu ana kadar sahibi ortamda yok. Daha sonra bu köpeği sahibiyle birlikte gördü ve sahibinden de korkmaya başlamışsa duygu bulaşması yaşanmıştır. Yani çocuk köpeğe gösterdiği korku tepkisini yanında gördüğü sahibine de gösterdi. Şimdi bir çocuk parkta gezerken sahibinin elinden kurtulan köpeğin saldırısına uğramıştır. Bu olaydan sonra çocuk köpeği görünce de sahibini görünce de korku tepkisi vermeye başlıyorsa, şimdi parkta gezerken köpek ve sahibi birlikte geziyormuş. Daha sonra köpek kurtuluyor sahibinin elinden ve çocuğa saldırıyor.
Peki bu saldırı esnasında sahibi de ortamda mı? Evet, ortamda. Köpek de ortamda. Köpek de sahibi de nötr uyarıcı mı? Evet. Daha sonra köpeği gördüğünde korku tepkisi gösteren çocuk sahibini gördüğünde de korku tepkisi gösteriyorsa iki nötr uyarıcı aynı anda koşullu uyarıcı oldu. Bu durumu biz neyle açıklıyorduk? Birleşik koşullanma ile açıklıyorduk. Bir çocuk parkta gezerken bir köpeği sahibinin gezdirdiğini görmüştür. Nokta. Bak bunu verdiği anda soruyu çöz. Ön koşullanmayı yapıştır. Bu cümleyi boşu boşuna sana vermedik. Daha sonra sahibini devre dışı bırakıyoruz bakın. Ertesi gün sabah okula giderken o köpeğin saldırısına uğramıştır. Bu olaydan sonra çocuk köpeği görünce korku tepkisi vermeye başlamıştır. Bakın sahibi yanında mı? Hayır. Sahibini biz devre dışı bıraktık. Ertesi gün köpek çocuğa saldırdı ve çocuk köpekten korkmaya başladı. Ne diyor paragrafın devamında? Bir akşam okul çıkışı o köpeğin sahibini gördüğünde de korku tepkisi göstermiştir. İyi de saldırı esnasında sahibi ortamda değildi veya köpek saldırdıktan sonra sahibiyle yan yana görülmedi. Bir gün önce akşam köpekle sahibi yan yana görüldüğü için ve herhangi bir doğal uyarıcı yok. Orada bir ön koşullanmanın yaşandığını söylüyoruz arkadaşlar. Abisiyle sabah karşılıklı balonla oynayan 2 yaşındaki bir bebek. Abisi okula gittikten sonra, bak bu cümleyi sana boşu boşuna vermedi. Abisiyle karşılıklı balonla oynadılar. Sonra abiyi okula gönderdi bak. Balonla oynamaya devam etmiş ve oynadığı balonun aniden patlaması nedeniyle balonlara karşı korku tepkisi geliştirmiştir. Abi ortamdan çıkmış. Balonla tek başına oynuyor. Balon patladı ve balona karşı korku tepkisi geliştirdi çocuk. Peki iyi de abisine karşı bir tepki göstermesine gerek var mı? Hayır, abisine karşı tepki göstermesi gerekmiyor iken akşam abisi okuldan geldiğinde elinde balon olmasa bile abisine karşı da korku tepkisi göstermişse bu çocuk. Demek ki en başta sabahta balonla abisiyle karşılıklı oynadı. Abi okula gitti. Balona koşullandı. Abiye de aynı tepkiyi gösteriyorsa en baştaki ön yaşantıdan dolayı. Sabah karşılıklı balonla oynayan 2 yaşındaki bir bebek oynadıkları balonun aniden patlaması nedeniyle balonlara karşı korku tepkisi geliştirmiş. Sonraki günlerde abisini görünce elinde balon olmasa bile abisine karşı da korku tepkisi göstermiştir diyoruz. Bakın burada abi ve balon nötr uyarıcıyken patlama meydana geldi ve çocuk korkmaya başladı. Patlamaya karşı korku tepkisi gösterdi. Daha sonra o esnada, patlama esnasında abi de balonla nötr uyarıcıyken balonu gördüğünde de korku tepkisi gösterip abisini gördüğünde de korku tepkisi göstermesi iki nötr uyarıcının aynı anda koşullu uyarıcı haline gelmesinden dolayı birleşik koşullanma kavramıyla açıklanır arkadaşlar.
Oynadığı balonun aniden patlaması nedeniyle balonlara karşı korku tepkisi geliştiren 2 yaşındaki bir bebek elinde balonla kendisine birkaç kez yaklaşmasının ardından 2 yaş büyük abisini görünce de elinde balon olmasa bile korku tepkisi gösteriyorsa. Bakın paragrafın başında balon patladı ve balona bir koşullanma yaşandı. Buna ne diyoruz? Birinci dereceden koşullanma diyoruz arkadaşlar. Daha sonra abisi balonla yaklaşınca bakın abisinin yanında patlama gerçekleşmiş olmasa bile balona koşullanıldığı için abisine karşı da korku tepkisi geliştiriliyorsa bu üst düzey koşullanmadır. Yani organizma önce bir uyarıcıya koşullandı, daha sonra yanında verilen diğer uyarıcıya da aynı tepkiyi gösterdi. Merve sınıf arkadaşı Ahmet'le tartışmış ve araları açılmış. Daha sonraları Ahmet'in sürekli yanında gördüğü arkadaşı, yakın arkadaşı Ozan'dan da rahatsız olmaya başlıyorsa, Ahmet nötr uyarıcıyken tartışmadan sonra artık rahatsız olunan, nefret edilen bir uyarıcı haline geldi. O ana kadar Ozan yoktu. Fakat daha sonrasında Ozan'la birlikte gördüğü için Ahmet'i Ozan'dan da rahatsız olmaya başlaması, yani nefret etmeye başlaması, önce bir uyarıcıya koşullanıp sonra yanındaki diğer uyarıcıya da aynı tepkinin gösterilmesi, yani duygu bulaşmasıdır, üst düzey koşullanmadır. Merve sınıf arkadaşı Ahmet'le tartışmış ve araları açılmış. Daha sonraları tartışma esnasında Ahmet'in yanında olan Ozan'dan da, bakın tartışma esnasında Ahmet'le Ozan yan yana. Ahmet'le tartışıyor ve Ahmet'ten nefret etmesi normal. Ama o anda nötr uyarıcı olan Ozan'dan da nefret etmeye başlıyorsa, iki nötr uyarıcı olan Ahmet ve Ozan sürecin sonunda iki koşullu uyarıcı haline dönüştüğü için cevap birleşik koşullanmadır. Merve sınıf arkadaşı Ozan ve Ahmet ile beraber kantinde kahvaltı yapmışlardı. Sana bunu boşu boşuna vermedi. İki nötr uyarıcıyla bir yaşantı geçirdi kız. Ozan derse çıkmış. Ozan'ı devre dışı bıraktık. Merve sohbet ederken Ahmet'le tartışmış ve Ahmet'e karşı nefret tepkisini göstermeye başlamıştır. Yani Ahmet artık rahatsızlık tepkisi çıkaran koşullu bir uyarıcıdır. Bir gün yolda Ozan ile karşılaşmış ve Ozan'a karşı da nefret tepkisi gösteriyorsa Ozan'dan nefret etmesi o gün sabah birlikte yan yana görülmesinden dolayıdır. Cevap ön koşullanmadır arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.